Merhaba, ben Karalina Komar. Uzmanlık alanım yabancılara bağlı resmi işlemler. Bugün pandeminin uygulamalarda sebep olduğu değişikliklerle ilgili sorularınızı yanıtlamak için buradayım. Polonya'da karantina resmi olarak on dört Mart'ta ilan edildi. Dolayısıyla oturum izniniz veya vizenizin bitiş tarihi on dört Mart'tan sonraki tarihlere denk geldiyse otomatik olarak uzatılmış bulunuyor. Bunun için herhangi bir özel işlem yapmanıza gerek yok. Fakat bitiş tarihi on dört Mart'tan önceki tarihlere denk geldiyse ve herhangi sebeple oturum veya vize uzatma başvurusunda bulunmadıysanız Polonya'daki kalışınız maalesef illegaldir. Polonya Devleti'nin aldığı kararla oturum izniniz veya vizeniz karantina kalktıktan sonra otuzuncu günün sonuna kadar uzatılmıştır. O tarihe kadar legal olarak Polonya sınırlarını terk edebilirsiniz veya kalmak istediğinizde oturum veya vize uzatma başvurusunda bulunabilirsiniz. Evet, Yabancılar Dairesi her ne kadar dışarıdan üçüncü kişilerin hizmet binalarına girmesine müsaade etmese de çalışmaya devam ediyor. Başvuru dosyanızı posta yoluyla gönderebilirsiniz. Evraklarınız ulaştığında telefonunuza başvuru numaranızı içeren bir onay mesajı gönderilecek. Olumsuz karar mektubunu aldığınız günden itibaren on dört gün içerisinde itirazda bulunma hakkınız var. Bu süre içerisinde itirazda bulunmadığınız durumda karantina kalktıktan sonra en son otuzuncu günün sonuna kadar Polonya sınırlarını terk etmelisiniz. Evraklarınızı Yabancılar Dairesi'ne posta yoluyla ulaştırabilirsiniz. Evrakları yollarken list polecony yani kayıtlı mektup opsiyonunu seçmeniz gerekiyor. Bu durumda elinizde kalan onay fişinde bulunan barkod üzerinden postanızı takip edip Yabancılar Dairesi tarafından teslim alındığından emin olabilirsiniz. Karantina esnasında kart teslimi için verilen tarihler iptal edilmiş bulunuyor. Yeni tarihler bilgisi karantina kalktıktan sonra mesaj olarak ve online sistem üzerinden verilecek. Başka sorularınız varsa bizimle kontağa geçin. İkinci videomuzda onları sizin için yanıtlayalım. Görüşmek üzere.